Her bir yıldızın etrafında bazen Goldilocks bölgesi olarak da adlandırılan ve yaşanabilir bölge olarak bilinen bir yıldız çevresi bölgesi vardır. Ve bu bölge bir gezegenin doğru koşullar altında yüzeylerinde sıvı suyu destekleyebilecek ve dolayısıyla yaşam destekleyebilecek çok soğuk veya çok sıcak olmayan bir bölgedir. Yaşanabilir bölgedeki dünya büyüklüğündeki ilk gezegen, Kepler 168f adlı bir kırmızı cücenin etrafında keşfedilen ve bu bölge dünyanın sadece %10'u kadar daha büyük.
Kepler 186f kendi yıldızının yaşanabilir bölgesinde ve dünya büyüklüğünde olduğu doğrulanan bir gezegendir. Güneşten daha küçük ve daha soğuk olan bir yıldızın yörüngesinde dönen 5 gezegenden en dışta olanıdır. Bu gezegen yıldızının yörüngesinde 130 günde bir dönmektedir ve bu da onu yüzeyinde sıvı su bulunabilecek yaşanabilir bölgeye yerleştirmektedir.
Kepler 186 yıldızı, Kuğu takım yıldızındaki dünyadan 500 ışık yılı uzaklıktadır.
Kepler 186f gezegeni Güneş'ten daha soğuk ve daha sönük bir yıldızın yörüngesinde dönmektedir. Bu nedenle Dünya ile aynı boyutta bir gezegen olsa da ve Dünya'nın aldığına yakın miktarda enerji alsa da çok farklı bir yıldızın yörüngesinde dönmektedir. Bu nedenle belki de bir dünya ikizi yerine bir dünya kuzeni keşfettik.
Kayalık bir gezegenin olduğuna inanılan bu gezegenin kütlesini ve yoğunluğunu bilim insanları henüz saptayamadı.
Bu evimiz olan dünya gibi yerlerin olup olmadığını, dışarıda yaşam olup olmadığını bulma çabalarımızda aradığımız büyük dönüm noktalarından biridir. Diğer büyük bir adım da tüm niyet ve maksadıyla dünyaya benzeyen bir yer olup olmadığını söyleyebiliyor olmaktır. Henüz bilmiyoruz ancak en azından bir benzerinin var olduğunu biliyoruz.
Şimdiye kadar yaşanabilir bölgede dünyaya benzer 48 gezegen tespit edildi. Gliese 581'in bilinen 4 gezegeni vardır ve dıştaki D gezegeninin yıldıza yaklaşmış buzlu bir gezegen olduğu ve bu nedenle büyük derin bir okyanusla kaplı olduğu tahmin edilmektedir. Kepler 62f'in kayalık bir bileşime sahip olması muhtemeldir ve dünyadan yalnızca %40 daha büyüktür. Bu da onu başka bir yıldızın yaşanabilir bölgesinde bilinen gezegenimizin boyutuna en yakın öte gezegen yapmaktadır. Kepler 62e yaşanabilir bölgenin iç kenarındaki yörüngede dönmektedir ve neredeyse dünyadan %60 daha büyüktür. Diğer güncel keşifler arasında Kepler 438b, 442b ve bir süper dünya olan 440b bulunmaktadır.
Süper dünya ötegezegeni GJ 1412b, kendi yıldızı sönük kırmızı ana yıldızının yörüngesinde dönmektedir. Bu atmosferi analiz edilmiş ilk süper dünya ötegezegenidir. Dünyanın 6 katı kütleye sahiptir ve buhar, yoğun bulut veya pustan oluşan bir atmosferle çevrelenmiş gibi görünmektedir. Gözlemlere dayanarak bilim insanları güneş benzeri yıldızların yaklaşık %22 kadarının yaşanabilir bölge yörüngesinde dönen dünya büyüklüğünde gezegene sahip olduğuna inanmaktadır. Samanyolu'nda 200 milyar yıldız olduğu varsayılırsa bu muhtemel 11 milyar yaşanabilir dünya anlamına gelmekte ve eğer kahverengi cüceler de dahil edilirse bu sayı 40 milyar gezegene çıkmaktadır. Bu tür gezegenlerden herhangi biri dünyaya yakın mı? Aslında evet. Bizimkine yakın en yakın yıldız iyi bildiğimiz Alpha Centauri yıldız sistemidir. Parlak yıldızlar Alpha ve Beta Centauri ve ek olarak soluk kırmızı yıldız Proxima Centauri dünyaya en yakın yıldızlardır. Alpha Centauri b yörüngesinde dönen dünya kütlesinde bir gezegenle bilinir ve bu onu neredeyse erişmesi mümkün 4.37 ışık yılı uzaklıkta Güneş sistemimize en yakın öte gezegen yapmaktadır. Şu anda 4. gözlem seferberliğinde olan Kepler uzay aracı, öte gezegenler için 16.000 yıldızı hedeflemeye devam ediyor. Yerleşik yakıt kaynağının en az Aralık 2017'ye kadar dayanacağı tahmin edilmektedir. Kepler, şu ana kadar 440 yıldız sistemi etrafında 1013 doğrulanmış öte gezegen bulmuştur.
Karasal teleskoplar olası gezegen adaylarını onaylamak konusunda zor kısmı üstlenmeye devam etmektedir. Şili'deki La Silla'da bulunan HARPS tayf çeker cihazına yeni nesil transit araştırma yani NGTS de eklenmektedir. Neptün boyutundaki ve daha küçük gezegenleri keşfetmenin yanı sıra geçiş yapan öte gezegenleri de araştırabilecek. NGTS robotik bir şekilde çalışacak şekilde tasarlanmıştır ve sürekli güney bölgesindeki yüz binlerce nispeten parlak yıldızın parlaklığını izleyecektir. ISO'nun Şili'deki Cerro Paranal'da bulunan ve 4 ayrı teleskoptan oluşan çok büyük teleskobu, Sphere adı verilen yeni nesil uyarlanabilir optik sistemiyle geliştirilecektir. Diğer geliştirilmiş teknolojiler arasında şu anda faaliyette olan Cerro Pachón'daki gemiyi gezen görüntüleyicisi ve şu anda kurulmakta ve test edilmekte olan Subaru Koronografi Ekstrem teknolojisi bulunmaktadır. Daha büyük ve daha güçlü yeni teleskoplar da geliştirilmektedir. Hawaii Mauna Kea'da kurulması planlanan 30 metre teleskobu, 30 metre çapındaki birincil ölçü aygıtını oluşturmak üzere bir araya getirilmiş 492 küçük altıgen aynaya sahip olacak. GMT yani Dev Magellan Teleskobu Şili'de bulunan Las Campanas'a inşa edilecek. Bir araya gelerek birincil aynayı oluşturacak 8.4 metrelik 7 aynadan oluşacak. Aynalar üzerindeki çalışmalar devam etmektedir. Atakama Çölü'ndeki Avrupa Aşırı Büyük Teleskobu'nun 2024'te tamamlanması beklenmektedir. 798 altıgen aynadan oluşan 39 metre çapındaki bir aynaya sahip olacak ve şimdiye kadar inşa edilen en büyük ayna olacak. Bilim insanlarının öte gezegenlerin atmosferlerini daha yakından incelemesine olanak tanıyacak. Elbette uzay teleskopları da geliştirilmektedir. Yeni nesil kızılötesi James Webb Teleskobu titiz testlerden geçmekte ve tamamlanmak üzeredir. Ekim 2018'de fırlatılması planlanan 6.5 metrelik teleskop, Hubble ve Spitzer teleskoplarının yerini almak üzere yörüngeye yerleştirilecek.
Kaliforniya altına hücuma benzetilen bu yarışta bulunması gereken gezegenler vardır. TESS geçiş halindeki ötegezegen araştırma uydusunun 2017'de fırlatılması planlanıyor. TESS son teknoloji ürünü 4 kamera kullanarak tüm gökyüzünü tarayacak ve ötegezegenleri arayacak. Ötegezegen atmosferlerinin kimyasal bileşimlerini tespit edebilecek. Ayrıca Cheops'un da 2017 yılında fırlatılması planlanmaktadır. Görevi parlak yıldızların yörüngesindeki geçiş yapan ötegezegenleri tanımlamaktır. Uydu 5 yıllık kullanım ömrüyle beraber neredeyse 1,5 metrekarelik küçük bir ünitedir. Avrupa Uzay Ajansı 2024 yılında fırlatılması beklenen bir ötegezegen avcısı olan Plato'yla 2015'ten 2025'e kadar sürecek olan Kozmik Vizyon adlı yeni bir program başlattı.